İstiklal bir milletin dirilişi. Anadolu, bin dokuz yüz on dokuzun o kasvetli günlerinde yorgun, fakir ve mahzundu. Köylerde çocuklar açlıktan ağlıyor, şehirlerde işgalci askerler caddelerde geziyordu. Bir milletin kalbi zincire vurulmuş gibiydi. İstanbul'un sokaklarında çaresizlik hüküm sürüyordu. Halkın gözlerinde bir tek soru vardı. Bizim sonumuz geldi mi? Ama milletin kalbinde sönmemiş bir ateş vardı. İşte o ateşi tutuşturan, on dokuz Mayıs sabahı Karadeniz'in dalgalarını yara yara Samsun'a çıkan genç bir paşaydı. Mustafa Kemal. Onun gözlerinde korku değil, umut parlıyordu. Anadolu'nun halkına şöyle seslendi. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Direnişin çığlığı, haber köylere ulaştı. Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te insanlar silahlarını, hatta baltalarını, sopalarını alıp meydanlara çıktılar. Kadınlar cephane taşıyor, çocuklar haber ulaştırıyordu. Düşman askeri şehirleri işgal ettikçe, halkın yüreğinde kin değil, özgürlük arzusu büyüyordu. Erzurum'da, Sivas'ta yapılan kongrelerde Mustafa Kemal ve yol arkadaşları bir araya geldi. Orada alınan karar, bir milletin kaderini değiştirdi. Vatan bir bütündür, asla bölünemez. Karanlıkta parlayan zaferler. Yunan ordusu, batıdan Anadolu'ya doğru ilerliyordu. Silahları güçlüydü, askerleri kalabalıktı. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal'in sesi yankılandı. Cumhuriyet ilan edilmiştir. O an yalnızca bir devlet değil bir millet yeniden doğdu.